Görünüyoruzdur değil mi?
Görünüyoruzdur inşallah.
Çok güzel, güneşli ama biraz sıcak. Hafif esintili, esintiyle durumu kurtaran bir İzmir gününden merhaba.
Merhaba.
Neredeyiz?
Selçuk yolu üzerindeyiz.
Bahçedeydik. Bahçeden çıktık. Dedik ki hadi Belevi'ye gidelim. Gölova'dan Selçuk yönüne geldik. Şimdi buradan Belevi'ye doğru yol alıyoruz. Ve çok güzel bir nar bahçesi gördük. Bu bölgede zaten zeytin, nar, arkada bir ayva bahçesi. Biraz sonra şeftali bahçeleri başlar. Evet, buralar çok güzel bakımlı bahçelerle dolu. Selçuk'a epeyce yaklaştık. Çok güzel nar çiçekleri var. Evet, fotoğrafçımız <laughs> dayanamadı. Nar çiçeği çekimleri başlamış. Şu güzelliklere bak, şu güzelliklere bak. Maşallah üstü de dolu şıkır şıkır.
Evet.
Haydi yolcu yolunda gerek. Oo, ne güzel bak, bisiklet turuna çıkmışlar. Evet, karşıda Selçuk Kalesi göründü. Yol boyunca yolun iki tarafında da nar bahçeleri, ayva bahçeleri, şeftali bahçeleri.
Şimdi biz sola döneceğiz. Selçuk'a girmeyeceğim.
Tabii canım, Selçuk'ta bir işimiz yok. Selçuk'ta hiç durmayacaktık ama burada tam dönerken EFES Tarlası Yaşam Köyü diye bir şey gördük. Tohum Merkezi, TARIM MÜZESİ, TOPRAK OKULU, Üretici Pazarı. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrimiz yok ama bir girelim görelim dedik. Böyle çadırlar kurulmuş. Belediyenin bir çalışması var sanırım. Bakalım neymiş? Neye niyet, neye kısmet. Ellerinize sağlık.
Sağ olun, teşekkürler. Makine kullanabilirsiniz.
Biz tesadüf gördük bugün.
Ya yeni açıldı ama.
Bugün açıldı.
Bugün 3 gün oldu. 3 gün oldu değil mi?
Çarşamba akşamı açıldık.
Çarşamba, Perşembe, Cuma,
Evet.
Çarşamba akşam üzeri.
Cumartesi 4 gün.
Belediyenin bir etkinliği mi? Nedir bu?
Yani mekan belediyemizin ve sağ olsun belediyemiz bayanlara destek olmak amaçlı üretici pazarı açtı.
Belediye kadınlara yönelik tadabilirsiniz.
Yok, tadamam.
Aa,
Bizler kendimiz evimizde üretiyoruz.
Ya.
Şeker var benim.
He tamam.
Belediyemizin verdiği bu yerde satıyoruz.
Ben çok hevesliyim ama yiyemiyorum.
burada satılanların hepsi el üretimi. Yani fabrikasyon
Ev yapımı, hepsi ev yapımı. Hayır, hiçbirisi fabrikasyon değil, tamamını evde yapıyoruz.
çok güzel. Bir de yani ortak önlükler görüyorum hepinizde.
Evet. Bakın.
Ay ne kadar hoş ama. Gerçekten dışarıdan böyle hemen dikkat çekiyor.
Çekebilirsiniz. Güzel. Evet, evet. Evet.
Biz talep ediyoruz. Özellikle diyabet ürünleri.
Yapacağım ben.
Şeyler ne kadar? Reçeller?
Reçellerin fiyatları farklı oluyor. Mesela turuncu Onu 20 liraya satıyorum.
Kabak. Tamam.
Kirece batırılmış kabak.
Ha, kireçli.
Tabii.
Tamam.
Öyle, bunun öyle olması gerekiyor. Çıtır duruşu.
Aha.
O ayva reçelim kendi ağacımız. Narım kendi.
Hmm.
Turunç Selçuk'umuzun sokaklarını gezdi. Yani çarşıdan falan geçerken görmüşsünüzdür.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ben onu biraz parçaladım. Çok iriydi.
Heh.
Yani bıçakla temiz.
Tamam. Teşekkür ederim.
Tatın.
<laughs>
Tatın tatın.
O neymiş?
O incir.
İncir reçeli.
He, eyvah.
Bunu kirece batır. Şöyle koparabilirim.
O batırılmıyor.
Eyvah.
Şöyle vereyim.
Annem bunu kirece batırarak yapardı.
Ha. Olmuyor da. Anne tadı daha başka ama değil mi? Ne olursa olsun. Anne eli daha farklı.
Çok güzel. Özellikle turunç çok güzel.
Çok güzel. Ben belediye de yapıyorum bundan.
Evet, evet.
Gönüllü olarak belediye.
Ebe gümeci turşusu. Mürver şurubu.
Çok güzel. İçinde şeker katkısı yok. Çok da faydalıdır. İçimi de lezzetli.
Bu karabaş otuydu değil mi?
Karabaş otu, evet.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Merhabalar.
Çok güzel. Ne kadar?
Şöyle büyükler 30, küçükler 20.
Hmm.
Esas işimiz aslında sabun yapıyoruz. Bunlar kendi ürünümüz hepsi.
O şekilde başladık.
Hmm.
Kendi zeytin bahçemiz var. O yağları değerlendirmek için
Daha çok zeytinyağı üzerine.
Hı hı.
bunu ilk gördükleri zaman diyorlar ki nasıl bu kadar beyaz? Çünkü gerçek saf zeytinyağı kullanıyoruz.
Hmm.
Yani bir posası falan değil.
Kesinlikle atık,
Evet.
Gerçek
posa değil.
Ha, doğrudan zeytinyağıyla.
öz evet.
Aynen öyle.
Hani herhangi bir aroma yok. Tamamen zeytin kokusu. Hani hiçbir
Evet.
Hiçbir esans, köpürtücü yok.
aroma, renklendirici hiçbir şey yok.
Çok güzel.
Ata usulü.
Şunlar da ne kadar güzel görünüyor böyle.
Evet.
Ellerinize sağlık. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok sağ olun. Kolay gelsin. Merhaba. Afiyet olsun. Ne alıyorsun hayatım?
Bir şey almıyorum.
Ha. <laughs>
Burada mavi yumurta var bak.
Demek bu mavi yumurta gerçekten oluyormuş ha? <laughs>
Tavuk yumurtası tabii ki o da cinsinden kaynaklı ama 5 tane tavuk yumurtasına mavi yumurta besin değeri olarak bir taneye denk geliyor.
Evet. O kadar.
Evet, şimdi tadım yapacağız.
Evet, yüksek. Evet, şurubunu da yaptım ben.
Bu aralar çok yedim. Ellerinize sağlık.
Karadut şurubu. Ağız yaralarına falan iyi geliyor.
Güzel.
Bu incirimizde hiçbir işlem görmedi. Bandırma işlemi uygulanmadı. Sadece ağacın dibinden toprağını yıkayıp difrizde sakladık biz bunu.
Hmm. Hı hı.
Bu şekilde.
Evet.
Tadabilirsiniz. Şunlar da incir cipsi, siyah incir.
Ne kadar kilosu?
Yarım kilosu 15 lira.
İncir alsak ya.
Bir tane de şu şeyden alalım ya.
Karadut.
Küçük boy mu vereyim abiciğim?
Ben yemeyeceğim onun için.
Ben yiyeceğim.
Ha.
Tamam.
Ben ağacından koparmadığım sürece duttan çok zevk almıyorum.
Beklerim. Biz Gökçealanlıyız. Ağaçlar da kendi ağaçlarımız. Babam sağ olsun dikmiş zaman.
Nereden?
Gökçealan köyündeniz.
Gökçealan.
Evet. Yolunuz düşerse bekleriz her zaman.
İnşallah.
Üzümü meşhur. Osmancık üzümü. Genetiğiyle oynanmamış tek üzüm.
Şimdi onu
O zaman Ağustos gibi falan gelmeli değil mi?
Eylül, evet Eylül gibi.
15'ten sonra incirlerimiz olmaya başlıyor. Ağustos 15'ten sonra.
Tamam.
Daha sonra
O zaman Eylül
Üzüm mü?
evet, o parmak üzümü.
başında.
O parmak üzümü.
Çekirdekli mi?
Evet, çekirdekli.
Çekirdekli abi.
Ha.
Bu da Osmancık üzümünün kurutulmuşu.
Ben açtım ablacığım hemen.
Çekirdeksiz mi?
Çekirdeksiz değil. Osmancık üzümünün özelliği zaten çekirdekli oluşu.
Evet.
Aslında virüsten önce festivalimiz olmuştu 2 sene. Virüsten kaynaklı bu senelerde yapılmadı. İnşallah ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Hadi iyi günler.
Güle güle. Yolunuz düşerse Gökçealan'a da uğrayın.
İyi günler. Evet mutlaka oraya da geleceğim. İyi günler.
Var, kekiklerimiz var abla. Biber mi istiyor?
Domates. Şuradan da nar ekşimizi alalım hayatım. Ay benim kasa nerede? 15 yıldır karşılaşmadığım bir arkadaşla karşılaştım. Ne güzel, iyi ki durmuşuz. Ne güzel bir alan yapmış belediye. Böyle bir etkinlik alanı yapmış ve demiş ki kadınlar kendi elleriyle ürettiklerini ve kendi yöremizin ürünlerini burada satsınlar, tanıtsınlar. <laughs> Ne kadar hoş. Bir zamanlar böyle bir şeye sahip olmak insanların en büyük hayallerindendir sanırım. Bayağı da rüzgar var ama sesim umarım duyuluyordur. Üretime burada da devam ediliyor. Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Nasılsınız? İyi.
Can Yücel Tohum Merkezi bağışladı bunu ha? Kara Karpuz, Mehmet Dal.
Bunlar eğitim amaçlı mı?
Yerli ürünlerimizden dikiyoruz hem görsel olarak görmeleri açısından.
Evet.
Burada az miktarda olmasına rağmen ama bunların daha büyük miktarları bizim kendi belediyemizin tarlalarında mevcuttur.
Belediye böyle tarlalarda üretim mi yapıyor?
Tabii bizim amacımız zaten bu yerli tohumları çoğaltmak, insanlarla paylaşmak.
Oo.
Biz bu amaçla, başkan hanım bu amaçla, kendisi de buradadır kendisi.
Öyle mi?
Şurada. O da sizinle konuşabilir.
Aa, bir genç hanımdı değil mi başkanımız?
Evet, şurada sırtı dönük olan size çok daha iyi bilgi verebilir.
Evet.
Burada görmüş olduğunuz bütün ürünlerin hepsi ata tohumu.
Ne hoş ya.
Genlerine oynanmamış, herhangi bir hastalığa maruz kalmamış.
Ne kadar değerli.
Kavun var burada.
Evet.
Evet ya.
Bunlar çiçek şu anda zaten artık dönmeye başladı.
Şurada kavunumuz çıkmış.
Bu karpuz, kara karpuz. Selçuk'un meşhur kara karpuzu.
Kara kart.
He. Şu çekirdekleri çitlenen karpuzlar mı?
Evet. Eskiden karpuzu yedikten sonra sizin dediğiniz gibi çerez gibi de saklanırdı.
Tabii.
Evet.
Tavada kavrulurdu, çerez gibi de yenirdi.
Çocukluğumuzda.
Evet.
Muğla'dan gelmiş tohumlar.
Artık dökmeye başlayacak. Evet, çiçek safhasına girdi. Bundan sonra artık meyvelerini oluşturmaya başlayacak.
Maşallah ne kadar sağlıklı.
Biz kimyasal ilaç hiç kullanmıyoruz. Burada gübrelerini kendimiz üretiyoruz.
Zararlar,
Park Bahçe Müdürlüğümüzdeki arkadaşlar şu yol kenarında veya yeşil alanlarda görmüş olduğunuz çimleri hepsini biçip kendi tesisimize toplayıp bunları gübre haline getirip ondan sonra çiftçilerimize bunu dağıtıyoruz.
yani gübre ve su dışında hiçbir şey yok.
Kullanmıyoruz kesinlikle.
Bol havalandırıyoruz, çapasını takip ediyoruz.
Kara kavun.
Yabani otla mücadele ediyoruz burada.
Evet.
Selçuk'un bu da kara kavundur.
Peki bu tohumları siz gelenlere satıyor musunuz?
Biz satma yapmıyoruz. Hibe şeklinde fidan
Satış yasak
Yani veriyor musunuz?
veya tohum bizden top veriyoruz, evet.
Tamam. İsteyen sizden talep edebiliyor yani.
Mesela bu sene tabii bu sene onun üzerinde büyük üretici çiftçi kardeşimize bol miktarda fidan tavsiye ettik. Onlar şu anda kendi tarlalarında bunu üretiyorlar.
Çok güzel.
Onlara her türlü alım garantisini zaten biz veriyoruz. Ürünlerini burada başkan hanımımız da halk pazarı kurdu. Bu pazarda, yerel pazarda kendi ürünlerini de satıyorlar, değerlendiriyorlar.
Çok güzel.
O konuda onlara da yardımcı oluyoruz. Bu da Bornova bamya şöyle dökmeye başladı.
İşte bakım yapılınca aa, evet.
Evet.
Pırıl pırıl. Kaç kişi bakıyor bu kadar alana?
Biz şu anda 3 arkadaşız. Alan sorumlusu olarak.
3 kişi. Evet. Alanda hani böyle hiç yabani bir şey yok, yabani ot yok.
Evet, biz sabah güne erken saatte başlıyoruz. Biliyorsunuz bu işler sabah erken saatte olur.
Aynen. Doğru.
Bu rutin işlerimizi bitirdikten sonra normal ziyaretçilerimize gerekli bilgileri veriyoruz.
Evet.
Evet.
Şu anda 7 tane tohumumuzu halka verebiliyoruz burada ama bu senenin sonunda 20'nin üzerine çıkacak.
Bu tohum okulunda neler yapılıyor?
Tohum okulumuzda böyle görsel içerikler var, etkinlikler düzenliyoruz.
Ha, çocuklar. Evet.
Onları toprağa anlatıyoruz, fidanı anlatıyoruz, tohumu anlatıyoruz. Burada sorumlu görevli öğretmen arkadaşlarımız onlara etkinlikler yapıyor. Mesela şurada toprak biriktirdiler. İlk defa tohumu toprakla onlarla buluşturuyorlar.
Hmm.
Onlara fideleri dikip onları evlerinde nasıl yetiştirmesini, nasıl bakmasını gerektiğini sadece çiçekle değil yani bitkiyi de sevgiyi aşın.
Hı hı. Sevgiyi aşılıyor.
Evet, evet.
Çok güzel düzenlenmiş bir alan. Ne zamandır var bu alan?
Biz 3 gün önce açtık burasını.
Ha, o kadar yeni.
Evet.
Ay biz çok şanslıyız.
3 gün önce.
Evet.
Biz tesadüfen geldik.
Bilmeyiciler kişi yukarıya oturuyor. Oradan tohumları burada azaldığı zaman şuradan makineyi
He, tohum. Tabii.
Kaydı açtı mı?
durdurup tohum takviyesi
Kaydı aç.
Evet.
yapıyor ve devam ettiriyor.
Evet, evet. Çok güzel. Mibzer.
Evet.
Eski mibzer.
Genelde bu pamuk dikiminde kullanılıyor.
Kim çek?
Bunlar zeytinyağı için.
Zeytinyağı, evet, saklama küpleri. Bu sıkmak için, evet, içine girip ayakla çiğneyip şırasını şuradan, şırası akıyor ve güğümü buraya koyup şırasını alınıyor.
Aa, bak bu da sıkmak için üzümlere. Evet. Evet.
Bu da patos hala çalışır vaziyette. Bu şekilde hala aktif vaziyette, çalışır vaziyette.
Vay be, düzene bakar mısın?
Ne yapıyor?
Mısır'ı mesela ayırıyor.
He.
Tarak, yün tarak.
He, yün.
Evet, tiftiyor.
Kişi buraya oturuyor ve bu şekilde ayrıştırıyor.
Bak şurada oturuyor.
Ya.
Ona bir oda ayırdık. Burada o bu iş köy enstitüleri kurmuş.
Evet, Tonguç.
Evet, burada.
Evet, köy enstitülerinin kurucusu İsmail Hakkı Tonguç için bir oda hazırlanmış ki gerçekten böyle bir yerde çok güzel düşünülmüş bir ayrıntı. Cumhuriyet'in ilk yılları. Bakın şu kadarcık Ürünlerle deminden beri gördüğümüz ne kadar ilkel şeylerle şimdikinden çok çok daha zengin bir üretim var. En azından yediğin şey sağlıklı, yaptığın şey değerli, kendini değerli hissediyorsun.
Oldu mesela siz buraya ufak çocuğunuzla geldiniz ama müzeyi rahat dolaşmak istiyorsunuz. Burada bir görevli arkadaşımız var.
Bunlar neymiş zaman?
Şimdi burada sivri taşlar oluyor. Bu tam tersi dönük. Bunu beygir sürekli dönerek buğday tanelerini birbirinden ayrıştırıyor. Buradaki samanı birbirinden ayrıştırıp.
Aa.
Bu odamızda tohum merkezimiz. Türkiye'nin birçok yerinden bize tohumlar geldi. Biz bu tohumları burada, merhabalar, burada saklıyoruz tohumları.
Ayaklarını. Oo, çok güzel. Kapıyı kapat.
Burada anlatıyoruz tohum alma yöntemlerini, saklama koşullarını, tohum nasıl alınır, nasıl saklanır. 524 tane tohumumuz var burada.
524 çeşit şu anda var.
Evet, tohumumuz var. Bu her geçen gün daha da çoğalıyor. Saklama koşullarını kavanoz içerisinde hava almadan şey yapıyor. En büyük hatalardan bir tanesi tohumların naylon poşetler üzerinde saklanılması.
Değil mi? Eskiler bez torbalarda saklarlarmış.
Evet.
Sandığın en dibinde.
Biz burada ara ara fidan bağışı yapıyoruz. Çiftçilerimizi fidanla buluşturuyoruz. Bu sene şu anda halk pazarımız, yani tüketici pazarımız cuma ve cumartesi.
Sadece cuma cumartesi mi açık? He, pazar.
Burada bir seramızı oluşturduk. Malum artık sera sezonu geçti ama yine boş bırakmayalım dedik böyle.
Çileklerimiz.
Burada Emiralem çileklerini üretiyoruz. Şu anda üzerinde <laughs> yok ama 3 gün önce büyük bir açılışımız olduğu için herkese ikram ettik buradan. Herkesi içeri aldık.
İyi, afiyet olsun herkese. Şimdi Emiralem çileği çok ünlü ya.
Size az önce de dediğim gibi hiç kimyasal ilaçtır, gübredir kullanmıyoruz. Kendi ürünlerimizden,
Of. Yani gerçekten çilek bu. Şey gibi değil yani, böyle et gibi değil işte o manavda satılan.
kendi gübrelerimizden oluşturduk. Burada gelen çiftçilerimize, şeylerimize böyle bu gübrelerden veriyoruz.
Satıyor musunuz hediye mi?
Yok, satmıyoruz, biz veriyoruz bunu. Ev içerisindeki saksılarda değil, dışarıda, çünkü koku yapar iç kısımda.
Bir şeyler var. Tamam.
Bunu bitkinin köküne yayıyorsunuz. Ondan sonra çapayla yapıyorsunuz. Bir hafta sonra bitkinizdeki değişime inanamayacaksınız.
Çok teşekkür ederiz.
Başkanımız bunda çok önem veriyor bu konu. Buradaki birçok ürünlerimiz, aletlerimiz hep bize köylerden, vatandaşlarımızın getirdiği, getiren bütün bağışta bulunan bütün arkadaşlarımızın, abilerimizin ürünlerini, isimlerini buraya açıyoruz.
Ya. Şöyle birkaçını.
Onları burada ölümsüzleştirmiş oluyoruz.
Ya. İnsanlar bir zamanlar
Osman Özen abimiz size bağışlamış. Evet.
nelerle üretim yapıyormuş.
Ve geldikleri zaman onlar için güzel bir anı olarak gelip başına bunda neler yaptığını, nasıl çalıştığını,
Tabii.
Evet.
neler yaşadığını böyle uzun uzun anlatıyorlar.
Anlatıyor.
O keyfi hasıl yaşıyorlar burada.
Mutlaka onları da kayda alıyorsunuzdur.
Tabii onlar da.
Müze böylece tamamlanmış oluyor yani o anlatımlarla falan da.
Evet.
Sevgili başkanıma çok teşekkür ederim. Şöyle yapalım mı?
Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Sizi duyuyordum zaten ama yani tanışmak ayrı bir mutluluk oldu.
Aa, benim için de öyle. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Beğendiniz mi?
Yani hep hayalimde olan bir şey bu.
Hı hı.
Yani dedim ki niye ben burada yaşamıyorum?
Aa, buyurun gelin.
Evet.
Çünkü
Çok mutlu edersiniz. Hadi bakalım, belki buralara
<laughs> İnşallah
Olabilir.
gelirsiniz.
ellerinize sağlık,
Emeğinize sağlık.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
yüreğinize sağlık.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Düşüncenize, fikrinize sağlık.
Çok teşekkür
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim efendim.
ederim.
Sağ olun.
Destek oldunuz.
Çok teşekkür ederiz.
Her zaman bekleriz.
Sağ olun.
Elinize sağlık.
Buyurun gelin.
Evet, sevgili belediye başkanımızla da tanıştık. Çok mutlu olduk. Çok hoş bir hanım ki ben gerçekten daha önce duymuştum adını, çalışmalarını, o heyecanlı falan. Tanışmış olmak çok güzel oldu. Ya çok mutlu oldum. İyi ki yani bu yola girmişiz. Gerçekten her birimde bakın. Hani bunlar bir ağ gibi. Hepimiz böyle küçük küçük çalışmalarla hani aman bununla ne değişir ki demeden bir şeyler yapsak sonra bunlar kılcal damarlarla birbirine bağlanır bir şekilde. Ellerine sağlık. Selçuk Belediyesi kutluyorum. Hangi partiden olduğu şu bu bakın işte hiç önemi yok. Ama şunu söyleyeceğim. Bir erkeğin göğsüne dayanarak söyleyeyim. Kadınlar bir şeye dokunduğu zaman mutlaka büyük, güzel değişiklikler yapıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.